Birileri provokasyon yapabilir. Birileri seçim ortamını bozacak şiddet eylemlerinde bulunabilir. En başından beri bunu bekliyorduk. Böyle provokasyonların olabileceğini hep hep kaygıyla izledik. Buradan net olarak bir kez daha söylüyorum. Bu saldırıları hem kınıyoruz hem de saldırıların müsebbibi kimse sonuna kadar takipçisi olacağız. Aynı şekilde bizim de birçok seçim büromuz saldırıya uğradı. Milletvekili adaylarımız saldırıya uğradı. Siirt'te, Van'da, Ağrı'da. O zaman da bu çağrıda bulunduk. Şimdi de H D P, M H P, C H P bütün parti liderlerine ve bütün parti teşkilatlarına çağrıda bulunuyorum. Hep beraber kim yaparsa yapsın şiddetin karşısında olmaya kararlı bir şekilde devam edelim. Bu saldırılardan hareketle herhangi bir şekilde provokatif eylemler olursa ya da bu saldırılar bir hesap bir şekilde yön saptırarak AK Parti'yi, hükümeti suçlayacak niteliğe bürünürse buna da taviz vermeyiz. Biz en başından itibaren her türlü şiddete karşı olduk, karşı olmaya devam edeceğiz. Kimse de buradan bir mağduriyet ya da hükümeti suçlayıcı bir tutuma girmemelidir.